Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir ters bir düz örgü lastik çalışması üzerinden bir model göstereceğim. Çok hoş olduğunu düşünüyorum. İnce iple ve biraz daha kalın iple ben daha önce çalıştım ama buradaki fark ben ince ipimi Alize Angora kullanıyordum. Kalın ipimi de genelde koton kullanıyordum ama burada ben sizlere tamamen kalın ipimi tamamen polyester olan bir ipten tercih ettim. İnce ipimi yine Alize'den tercih ettim. Şöyle göstereceğim. Bir ters bir düz örgü üzerinden çalışıyoruz. Bu ince ipimizde olan çalışmamız gayet güzel duruyor. Bu da tamamen polyester olan ipimizin üzerindeki çalışmamız. Ben bu örgüde polyesteri tercih ettim çünkü bunda biraz daha hoş göründüğünü düşünüyorum. Şimdi de yine klasiğimiz koton ipimizle sizinle birlikte kalın olarak çalışmamızı yapacağız. Şimdi hemen örgümüze başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sayısını önemi yok. Çünkü bir ters bir düz olarak çalışacağız bu örgüyü. Şişime ilmeklerimi attım. Sayısını ben de bilmiyorum. Şimdi sıramızda hemen bütün ilmeklerimizi düz yüzümüze ters ilmekler gelecek şekilde bu sıramızı düz olarak örüyoruz tüm ilmeklerimizi. Bu arada ipim 4 numaraya uygun olan, yani tavsiye edilen şiş numarası 4. Ama ben esneme olmasın diye, mırıllama yapmasın diye yine 3,5'la çalışıyorum ipimi. Evet, bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm ve şimdi model kurulumuna geçeceğim. Burada bir sıra haroşa örgüsü elde etmiş oldum. Hemen ilk ilmeğimi alıyorum ve ikinci ilmeğimi şöyle düz örüyorum. Şişimden ilmeğimi çıkarmadan altındaki ilmeği de birlikte alarak tekrar bir düz daha örüyorum. Yanındakini ters örüyorum. Diğerini düz ördüm ve çıkarmadan ilmeğimi bir altından tekrar bir düz daha ördüm.
Ters ördüm. Düz ördüm. İlmeğimi şişimden çıkarmadım. Bir altından geçiriyorum ve tekrar düz örüyorum. Bir ters, bir düz, ilmeğimi şişimden çıkarmadım. Alttakinden geçirerek tekrar düz ördüm. Burada ilmeğimizin bir tanesi bir tane olarak örülüyor. Diğeri de düz olanı da iki tane, bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oluyoruz. Bir nevi bu Selanik çalışmasına benziyor arkadaşlar. Bu sıramızı böyle tamamlayacağız. Bir ilmeğim ters, diğer ilmeğim düz. Şişimden ilmeğimi çıkarmadan alttakini de alıyorum ve bir kere daha düz örgü olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, ilmeğimi çıkarmadım, bir düz daha ördüm alttaki ilmeği de alarak. Modelimiz düz yüzünde böyle oluyor arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de aldım ve sıramı tamamladım. Şimdi modelimizin, örgümüzün ters yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmek örmüştüm. Şimdi bütün ilmeklerimi bu iki ilmeği birlikte öreceğim. Düz. Diğer ilmeğim yine düz. İki ilmeğim birlikte düz. Tek ilmeğim yine düz. İki ilmeğimi birlikte yine düz. Bu sıramızı tamamen düz olarak tamamlayacağız. İki ilmek olarak çıkardığımız ilmeklerimizin ikisini beraber düz olarak alıyoruz. Model uygulaması gayet kolay arkadaşlar. Bunu da ben de sizinle birlikte yaptığım için ben de merak ediyorum bu koton ipimizde nasıl duracak. Polyesteri çok sevdim ama Alize'de de güzel oldu. Polyesterde de daha bir güzel oldu. Şimdi kotonumuzda nasıl olduğunu birlikte göreceğiz. Evet, kenar ilmeğimi aldım ve sıramı tamamladım. Örgümün tekrar düz yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi diğer sırasında düz yüzünde iki ilmek çıkarmıştım. Bunu ters örüyorum. Şimdi de diğer ilmeğimi düz ördüm ve altındaki ilmekle birlikte tekrar ilmek çıkardım düz olarak ve bıraktım. Ters, Düz, ilmeğimi çıkarmıyorum şişimden. Alttakini de alıyorum ve yine bir düz daha ilmek örüp bırakıyorum. Bir ters, bir düz, ilmeği şişimizden çıkarmadık. Alttakinden de aldık. Tekrar bir düz ilmek daha çıkardık. Bu sıramızı da böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Modelimizin uygulaması bu şekilde. Sadece daha önceki düz sıramızda hangi ilmekten iki ilmek çıkardığımızı şaşırmazsak modelimiz gayet düzgün bir şekilde ilerleyecek. Evet, son ilmeğimiz ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümün tekrar ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve şimdi de ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum ve iki ilmek çıkardığım ilmeklerimi de yine ikisini birlikte alıp düz örüyorum. İlmek sayılarımı tekrar başlangıçta olan sayıyla eşleştiriyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz örgü olarak örüp tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Tekrar düz yüzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi yine ilk sıradaki gibi ilmeğimi düz ördüm. Şişimden çıkarmadım. Bir alttakinden de aldım ve düz örgü olarak bir ilmek daha çıkardım. Yanındakini ters ördüm. Düz, alttan tekrar bir kere daha düz. Yanındaki ters, yanındaki düz. İlmeğimi şişimden çıkarmadan alttan aldım, tekrar düz ördüm. Yanındakini ters ördüm. Model uygulamamızı anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar.
Burası örgümüzün düz yüzü. Örgümüzün düz yüzünde modelimizi uyguluyoruz. Ters yüzünde yine kenar ilmeğimi aldım. Burada diğer sırada bir ilmekten iki ilmek çıkarmıştım. İkisini birlikte düz örüyorum. Yine düz. İki ilmek birlikte yine düz. Bütün ilmekleri böyle sıra sonuna kadar düz örgü olarak tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi de aldım ve örgümü tekrar çevirdim. Şimdi aynı şekilde ben devam edeceğim biraz ve nasıl olduğunu birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben koton ipimle olan çalışmamı da bitirdim. Şöyle biraz büyüttükten sonra sizlerle paylaşmak istedim. Aslında bu da gayet güzel oldu. Polyesterle hiç çalışmasam da olurmuş. Bu da çok hoş oldu. Demek ki kalın iple daha belirgin oluyormuş bu modelimizde. Şöyle diğerlerini de hemen yanına bırakacağım. Ve hangisiyle daha güzel olduysa çalışmanızı onunla yapabilirsiniz. Kararı size bırakıyorum. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar modelimizi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.